Behçet. Behçet kardeşim. Behçet. Ne oldu la sana böyle, hayırdır?
Abi ya. Ben niye bu kadar çirkinim abi? Açık ya. Açık daha elim yüzüm düzgün olaydı ya benim.
Nereden çıktı oğlum bu laflar şimdi? Ne güzel adamsın işte. Biri bir şey mi dedi la yoksa sana? Behçet, bir abi kardeş konuşacak mı biraz seninle ha?
Olur abi.
Hadi gel.
Sağ ol abi.
Kardeşim, ne oldu anlatmayacaksın mı? Ne oldu? Kız ters bir şey mi dedi yoksa ha?
Ben niye böyleyim abi? Niye bu haldeyim?
Niye öyle diyorsun kardeşim? Senin sıkılacak, utanılacak bir şeyin yok ki.
Benim elimde mi abi? Ben mi istedim böyle olmayı, böyle doğmayı, böyle görünmeyi? Ben de isterdim mesela büyük şehirde doğayım. Kim seçebiliyor ki kendi kendini? Ben de isterdim mesela sevgi dolu bir ailede büyümeyi. Ben de isterdim böyle sabah akşam sağlıklı besleneyim. Ben de isterdim güzel kıyafetler giyineyim. Ben de isterdim mesela babam bizi sevsin.
Niye öyle diyorsun oğlum? Bak ben seni anlıyorum. Üzgünsün, kalbin kırık. Ama Behçet, bak herkes için bir çıkar yol vardır bu hayatta. Ben inanıyorum. Sen de kendi çıkar yolunu bulacaksın elbet.
Ne yolu abi ya? Yol mu kaldı bize? Niye bize her şey bu kadar zor? Başkalarına kolay olan şey bize niye bu kadar zor?
Kim diyor başkalarına kolay Behçet? Her şey herkes için zor.
Bizi babamız sevmemiş abi. El alemin kızı mı sevecek? Sen de gıcırdayıp durma. Sen de bir gıcırdayıp durma. Ağzını kırdığımın korkulu ağzını.
Yeter Behçet! Behçet yeter! Behçet! Behçet yeter yeter!
Abi bırak ya! Bırak abi ya!
Behçet! Behçet! Tamam Behçet! Tamam sakin ol Behçet. Tamam kardeşim.
Abi biz niye böyleyiz abi? Niye böyleyiz abi?
Aa. Bile bile. Senin ne işin var burada? Ay tavuğuyla da iyice arkadaş olduk ya. Nereden geldin sen? Ha? Behçet. Burada mısın? Alır mısın şu tavuğunu? Behçet. Bili bili. Yok herhalde. Sen yoksa kendi kendine mi geldin ha Bili bili? Ha canım.
Allah! Kabul etmişsin abla. Tamam mı? Yakında bir düğünden var. Evden bir nüfus daha mı eksiliyor yoksa?
Nasıl yani? Ne diyorsun oğlum sen?
Evlilik teklifini diyorum işte. Merak etme, benden sır çıkmaz. Behçet abim nerede? Gitti mi? Vallahi turnayı gözünden vurdum Fidan hala. Yani tipine kılığına bakma. Çok iyi adamdır.
Nasıl yani? Behçet burada mıydı? Evlenme teklifi mi edecekti?
Etmedi mi? Nasıl ya? Biz o kadar planladık.
Ben seni öyle görünce...
Görünce ne? Ya sen beni o mağara kaçkınına mı yakıştırdın? Allah aşkına göz var izan var. Sen beni ona mı yakıştırdın ya?
O kızım ben şey sandım yani.
İstemiyorsan ben çeker giderim. Duydun mu yani?
Neyi duydum o?
Of.
Hadi Ramazan Mete içeri geç, hava soğuk zaten. Hadi halacığım. Hadi.
Ufaktan kaç diyorsun yani. Buralar yangın yeri diyorsun. Ah Behçet abi oh.
Ah bili bili ah. Ah bili bili ah.